Utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve yüzsüz bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani e, dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsini meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün e, milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve netlikle anlattık. Yani e, gizli saklı hiçbir şey kalmamış ve oldu. Şimdi biraz evvelki sorunuza belki unutmadan e, bir Anayasa Mahkemesi'ne gidelim ve Anayasa Mahkemesi'nin yaptığı süreç ağır bitmedi. Ne bir nayki yılsının gözde kiriminin de anlamıyla Anayasa Mahkemesi'nde e, Yüksek Mahkemesi nasıl bir karar verdi? Şimdi Anayasa Mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz, oradaki dengeler var, e, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi e, önümüzdeki günlerde tartışılacak. Başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor. Ama ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. E, bu işin çok uzmanı olan e, hocalarımız da var. E, ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler e, daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz. Çeşitli ma- e, makalelerde ve raporlarda e, bu infaz yasasının e, hem bir özel af niteliğinde olduğunu hem anayasaya aykırılıkta taşıdığı çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi e, biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin o imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu düşünüyoruz. E, ve e, bu konudaki e, başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki, umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında e, bir bozmaya diyecektir. Ve bu bozma, umut ederiz ki e, bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda e, olacaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani söylemek, öngörmek mümkün değil. E, ama e, bizim iddialarımız bu doğrultuda. Bu eşitsizliği ve e, adaletsizliği ortadan kaldırmak için e, bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. E, ve e, bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz. Elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan iki yüz bin insan yaklaşık E, çok ağır koşullarda orada bulunmaya devam ediyorlar. E, biz onların haklarının e, kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, şunu da biliyoruz. E, orada şimdi doksan bir kişilik bir boşaltma e, ortaya çıktı. Bu iktidarın zihniyeti ki bu da kürsüden sadece bizim tarafımızdan değil, diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları e, çıkmak için hazırlıklar e, yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek e, ve e, ortak mücadelesini, hukuk, adalet, eşitlik, e, demokrasi mücadelesini ortaklaşa yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka e, sağlayacak. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse e, gördüğümüz gibi e, biraz evvel de söyledim, organize işlerden e, her türlü e, gasp, hırsızlık, e, şiddet e, uygulanmış olan e, herkesin ortaya salındığı e, bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak e, ve bu sonuçların tek müsebbibi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. E, bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce e, Rahşan Affı e, ismiyle anılan dönemde e, toplumda nasıl büyük mağduriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş affı sonucunda da daha büyük mağduriyetler ortaya çıkacaktır ve biz bunun karşısındaki hukuk ve e, demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz. Evet, bu tarihler toplam Nisan'da ne kadar karşılık buldu? İşte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliriz. Şimdi diğer taraftan bu e, birkaç e, yasa çıktı arka arkaya son gelinde ve meclis kapandı. kırk beş günlük bir tatilden söz ediliyor. kırk beş gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. yirmi üç Nisan'da bir özel oturum olacak. Ardından belki yeniden meclis e, toplantıya davet edilebilir, bilmiyoruz. Oturumlara davet edilebilir ama şimdi Türkiye, dünyada Türkiye'de büyük bir krizin altında, yani pandemi süreci var. E, böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasında nasıl değerlendiriyorsunuz? Ki H D P sürecin daha başında, pandeminin başında dedi ki meclis sorumluluk alsın, e, her partiden e, milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon yürütülsün, e, oluşturulsun ve bu komisyon karar alma mekanizmalarında yer alsın dedi. Ancak iktidar bu talepleri kulaklarını tıkadı. Şu an e, kriz yönetiminin tek yerde Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz. E, ve böyle bir ortamda parlamento kapalı. Ne diyorsunuz?
E, dünün yanlış olduğunu söyledik. E, dün e, genel kuruldaki tartışmalar sırasında da e, bunu dile getirdi vekillerimiz. E, biz bunu doğru bulmuyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta yirmi üç Nisan için özel bir oturum e, yapılacak. E, daha sonra tekrar e, kapanacak meclis. Ama biz bunun yanlış olduğu kanaatindeyiz. Çünkü evet tabii ki çalışma koşulları zor ama e, sadece milletvekilleri için değil. Bakın bütün kamu kurumları açık e, ve çalışma devam ediyor. E, kamu kurumlarında çalışma devam ediyorsa e, meclis o zaman niye kapanıyor salgın nedeniyle? Bu büyük bir haksızlık ve eşitsizlik tabii. Sadece o değil. E, yani bakın e, bütün iş, iş yerleri, fabrikalar, atölyeler hepsi çalışıyor. E, yani e, biz en başından beri dedik ki zorunlu sektörler dışında, yani gıda, ilaç gibi ve bunların teminini sağlayan sektörler dışında e, üretim devam etmemelidir bu salgın koşullarında e, dedik ama devam ediyor. Bize bu konuda birçok e, talep ve şikayet geldi. Yani özellikle büyük şehirlerde, e, sanayi şehirlerinde İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa, Antep gibi birçok yerden çok ciddi şikayetler geldi. E, yani pozitif vakalar var, ona rağmen üretim devam ediyor. Şimdi e, bir de biliyorsunuz e, dünyanın hiçbir yerinde görünmeyen bir e, hafta sonu sokağa çıkma yasağı meselesi var. Haftanın beş günü herkes iş yerinde çalışacak. E, hafta sonunda e, de yarı zamanlı pandemiye karşı e, mücadele edecek. Böyle bir e, durum hiçbir yerde görünmedi e, doğrusu. E, iki gün sokağa çıkma yasağının manası ne? Beş gün herkes sokağa çıkacak, çalışacak, yan yana duracak, sosyal mesafe uygulanmayacak, e, çalışma sürecek. Ama haftanın iki günü evde oturacaksınız, salgın karşısında korunacaksınız. Yani şaka gibi bir şey. Bu da tabii iktidarın kendi içindeki iktidar mücadelesinin parçalanmanın, e, birbirine düşmenin sonucunda ortaya çıkmış olan bir şey ama bu ayrı bir konu. Şimdi diye bunları söylüyorum. Bu koşullarda her yerde e, üretim çalışma sürerken meclisin e, salgın var biz kapatıyoruz, tatil ediyoruz demesi uygun değil. Evet, e, doğru değil. E, tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki sosyal mesafe kullanmak, e, korumak gerekiyor. E, ama buna rağmen yapılması gerekenler var. Fakat esas mesele şudur, onu söyleyeyim. Bu iktidarın e, neden meclisi kapattığını e, düşünüyoruz. Şimdi e, ya geç önlem aldı bu iktidar, ya yanlış önlemler aldı ya da yetersiz önlemler aldı. Şimdi bütün bunları biz mecliste muhalefet partileri, hem Halkların Demokratik Partisi hem de diğer muhalefet partileri her gün dile getirdik. Şu önlemler yanlıştır, şunlar yetersizdir, bunlar geç kalmış önlemlerdir diye tartıştık. Son güne kadar da bunu tartışmaya devam ettik. Ee, iktidar hiçbir şekilde muhalefetin söylediklerini e, ciddiye almadı, dinlemedi.
E, halbuki böyle bir salgın varken dünyanın her yerinde e, bütün ortak bir siyasi akıl üretmek konusunda herkes adım atarken, dayanışmayı büyütmek konusunda adım atarken Türkiye'deki iktidar o tek adam yönetimi, her şeye ben tek başıma karar veririm anlayışı, e, saraydan ne istersem onu yaparım anlayışı bu konuda da hakim oldu ve e, karşı karşıya kaldığını durum bu. Bir tane bilim kurulu var biliyorsunuz. Bu bilim kurulunun aldığı kararlar var. Bunların ne olduğunu meclisteki milletvekillerinin hiçbiri bilmiyor. Bilmiyoruz. Yani bilim kurulu ne öneriyor yürütmeye? Biz bunu bilmiyoruz. Yürütme onların ne kadarını ciddiye alıp da kararlaştırıyor bilmiyoruz. E böyleyse bilim kurulundaki uzmanları ciddiye almayıp o tek adam kendi kafasına göre yandaki üç beş kişiyle beraber karar alıyorsa o zaman bilim kuruluna niye ihtiyaç var? O zaman uzman görüşüne ne ihtiyaç var? Değil mi? Bir, bir taraftan bunu e, düşünmek gerekiyor. Öbür taraftan e, bütün bunları tartışıp dile getirmeyelim diye, halkın gözü önünde bu konuları e, konuşmayalım diye meclise kapatıyorlar. Önlemleri ortaklaştırmayalım diye bizim önerilerimizi dinlememek için meclisi kapatıyorlar. Çok ciddi bir ekonomik kriz gümbür gümbür geliyor. Zaten vardı. Zaten Türkiye'de bir e, ekonomik ve siyasal kriz yaşanıyordu. Şimdi ama bu salgın nedeniyle ortaya çıkmış olan sorunlar dünyanın her ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de çok daha ciddi bir ekonomik krizin büyük adımlarla gelmekte olduğunu herkese gösteriyor. İktidar bundan kaçmak için de meclisi kapatmak istiyor ama biz e, muhalefet partileri, e, biz Halkların Demokratik Partisi'ne e, mecliste çalışmanın sürmesi gerektiğini, dediğim gibi salgın e, koşullarını dikkate alarak, e, dolayısıyla gereken önlemleri alarak çalışılması gerektiğini ve bir ortak akıl e, üretilmesi gerektiğini söylemeye devam ediyoruz. Bunu yapmayacaklardır. Onu da şey diyelim, yapmayacaklardır ama biz de eleştirimizden bir an bile vazgeçmeyeceğiz ve bu sürecin sonunda toplumun ve halkın en az zarar verebilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ee, yani en az kaybın yaşanması için, en az salgının zarar vermesi için elimizden geleni iyi yapmak için mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama e, iktidarın bundan kaçtığını çok iyi biliyoruz. Yani işte en son bu kalı içi geçecek kırk her e, iki gün bir son cümlemi söyleyeyim izin verirseniz. Bu buraya hocam biterdi. Yani bu iki günlük sokağa çıkma yasağı meselesinde yaşanmış olan e, hani gerçekten der meclis kürsüsünde e, pespayelik dedim buna. E, görülmemiş bir şeydi. Dünyanın hiçbir yerinde görülmedi. Şunu gösterdi ama bu mesele bize. İktidarın içinde müthiş bir iktidar kavgası var. Saray entrikaları var. Aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi bir saray entrikaları dönemi yaşanıyor. İktidarın içinde bloklar var. E, bu bloklar birbirlerine karşı pozisyon alıyorlar. Birbirlerine karşı mücadele ediyorlar. Bir iktidar mücadelesi sürdürüyorlar. Bir koltuk savaşı veriyorlar. Ama hazin olan şu.
Dünyanın yüz yıldan bir gördüğü en ağır salgın dönemi yaşanıyor. Koronavirüs salgın dönemi yaşanıyor. Burada iktidar halkın, toplumun sağlığını e, düşünmek, bunun için adımlar atmak gerekirken kendi iç iktidar mücadelesi de pozisyon alışlar nedeniyle halka zarar veriyor. Bu iki günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilirken İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı büyük felaket kim bilir kaç insanın hastalanmasına, binlerce, on binlerce insanın hastalanmasına neden oldu ve aslında. Yani halkın, toplumun sağlığını düşünecek yerde kendi koltuklarını ve iktidarlarını düşünüyorlar. İşin hazin tarafı budur. Bunu da bir kez daha vurgulamış olalım. Çok teşekkür ediyorum Sayın Odaç. Programımıza katıldığınız için ben size sağlıklı günler dilerim. Sağ olun, size de sağlıklı günler diliyorum ki iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.